Evet, şimdi Ali abi Azaplı köyüne geldik. Bu hurma kurutma işini senden öğreneceğiz. Öncelikle biz neredeyiz? Bir de senden dinleyelim.
Adıyaman Gölbaşı Aşağı Azaplı köyündeyiz.
Hı hı.
Ee, köyde ikametgah ediyoruz. Burada hurma işiyle, Trabzon hurması işiyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Ee, kendi bahçelerimiz var.
Bu ürünün gerçek ismi Trabzon hurması diye mi geçiyor yoksa yani cennet meyvesi mi, tam olarak nedir?
Ya tam olarak Trabzon hurması bu tadıyla, lezzetiyle e, cennet hurması lakabını almış. E, yani e, tabiriyle de geçiyor.
Ha. O bir lakap yani.
Yani
Anladım. Ali abi, bu hurma ağacı tam olarak nerede yetişiyor? Nasıl bir yetişme özelliğine sahip? Bunu bir de senden dinleyelim.
hurma ağacı e, genelde kırsal bölgede, sazlık bölgede yetişmez. Kırsal bölgede yetişir.
Hı hı.
Suyu, yani suyu seven bir ağaç ama şimdi diyeceksiniz ki ne, sulu yerde neden olmuyor? Bataklıkta olmaz. Kırsalda olur. Ondan sonra suyu, bol su isteyen bir ağaç, meyve.
Hı hı.
Yani suladığımız zaman güzel ağaçlar meydana gelir.
Hı hı. Bildiğim kadarıyla bizim Gölbaşı'nın iklimi herhalde hurma ağacı için oldukça uygun.
İklimimiz Adana Kozan'dan sonra da sollayarak Adıyaman Gölbaşı ilçemizin iklimi daha bir güzel geliyor yani hurma ağacına.
Hı hı.
Ve bu bölgede daha çok yetişiyor.
Hı hı.
Meyvesinde de fark şöyle oluyor. Mesela Kahramanmaraş'ta da hurma oluyor ama bu bölgenin hurması daha dayanıklı, daha sert, daha lezzetli oluyor yani.
Hı
Sürecimiz mesela oradaki hurmayı on ikinci ayda tüketiyorlar.
hı.
Ama bizim buradaki hurmalarımız Mart'a kadar mesela dayanıklılığını koruyor.
Hı. Anladım.
Yeşil olarak, yaş olarak yani bu.
Cennet meyvesi dediğimiz bu ürün Gölbaşı'nın e, yöresel bir ürünü diyebilir miyiz?
Ee, yöresel bir ürün olmaya aday.
Aday.
Hem de çok büyük bir aday. Bence çok sürmeden de bu yöresel bir ürün haline de gelir. Tahminime birkaç yıl içinde yöresel bir ürün haline de gelebilir yani.
Hurma ağacının bir de hasat zamanına gelelim. Hasattan başlayıp kurutma sürecine kadar gelecek olursak hasat zamanında neler yapıyoruz? Nasıl bir çalışma yapıyoruz? Bunlardan biraz bahsedelim.
Meyve altıncı ayda çiçek olur. altıncı ayda çiçek olur.
altıncı ayda çiçek oluyor.
Ondan sonra sekizinci ayda kozalak dediğimiz tabiriyle köyce yani artı ufak ufak oluşmaya başlar.
Hı hı.
Ondan sonra da tabii ki Ekim'e kadar bugün geçtikçe sulanarak, bakımı yapılarak ağaçların.
Hı hı.
Ondan sonra Ekim sonlarına doğru artık meyvelerimiz oluşmuş hale gelir.
Hı hı.
Ekim'in sonunda ondan sonra işte bir grup bahçede kesim yapar.
Hı hı.
Bahçede kesilen meyvelerimiz tekrardan işçilerle beraber Soyulmak için belirlediğimiz alanlara gelir.
Hı hı.
Orada bir ekip mesela bir grup soyum yapar.
Hı hı.
Soyum yapılan hurmalarımız tekrardan öbür ekip teslim alarak asma içine geçilir bu şekilde.
Ağacın bakımı zor mu? Yani meyve verme sürecinde ağacın bakımı, işte yemesi, içmesi, sulaması tabiri caizse.
Yani ağacımızın bakımı bir çocuk gibi düşün. Kendi çocuğuna nasıl bakıyorsan, eğer gelir elde etmek istiyorsan hurma ağacının da bakımı biraz hassas ve naziktir.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bakımına dikkat edeceksin. Yani e, ilaçlamasına, suyuna özellikle, budama şekli, yani bunlara dikkat edeceksin.
Hı hı. Bir ağaç ortalama ne kadar meyve veriyor?
Ya şimdi ağaçtan ağaca mesela değişiyor. Bir ağaç bugün yüz kilo da veren ağacımız var.
Hı hı.
üç yüz kilo veren ağacımız da var yani. Ağacın genişliğine göre, yaşına göre bugün yirmi yıllık bir ağacımız mesela geniş bir ağacımız üç yüz kilo meyve verir.
Hı hı. Hı hı.
Bugün on yıllık bir ağacımız yüz kilo, yüz elli kilo yaş meyve verir yani.
Yani ağaç ne kadar olgunlaşırsa meyvesi o kadar artıyor mu?
Ağaç ne kadar olgunlaşırsa meyvesi de o kadar güzel olur, verimli olur.
Hı hı. Peki siz bu hurmayı kurutmak için topluyorsunuz ya, tam böyle olgunlaştığı zaman mı yoksa muzda olduğu gibi böyle tam olgunlaşmadan mı?
Hı hı. Yok. Tam olgunlaşmadan işte tam olgunlaşması da bunun mesela Kasım Kasım'ın içinde, Kasım'ın ortalarında olur bu, onuna on beşine doğru.
Hı hı.
onuncu ayın yirmisinde böyle hafif sararmaya başladığı zaman olgunlaşmadan, çünkü olgunlaşan bir meyveyi astığın zaman e, durmaz.
Hı hı. Anladım.
Yani ular, çürür, çöpe gider. Onun için tam olgunlaşmadan e, soyma işlemine başlanır bu. Kesimine, hasatına öyle başlanır.
Anladım. Peki bu bölgede çok mu bu işi yapan?
Burada kurutma işini yapan bir şu anda e, bir tek olarak büyük iş yapan benim. Yoksa öyle herkesin evlerinde, balkonlarında mesela kendinin e, yiyeceği şekilde balkonlarımızda süslemeler var, asanlar var.
Hı hı.
Ama büyük olarak e, ben yapıyorum.
Ticari olarak siz yapıyorsunuz.
Ticari olarak ben yapıyorum.
Peki Gölbaşı'nın başka köylerinde de bunu yapan var mı yoksa bu sadece bu köye has bir şey mi?
Evet. Bildiğim yoktur.
Anladım.
Bu bölgede Gölbaşı Adıyaman bölgesinde Maraş'tan buradan mesela Maraş'ta da olacak ama bu bölgede yoktur. Bu bölgede ticari olarak yapan şu anda tek benim.
Anladım. Anladım. Şimdi Ali abi bu meyvelerimizi o zaman topladık. Hasat zamanına geldik.
Hı hı.
Bir yandan dediniz ki ağaçlar toplanıyor. Bir yandan da dediniz ki toplanan ürünler sizin belirlediğiniz alanlara getiriliyor.
Aynen. Alanlara geliyor.
Orada ne yapıyorsunuz? Bunu soyuyor musunuz, bölüyor musunuz, parçalıyor musunuz? Nasıl bir işlemden geçiyor?
Orada tekrardan bu soy, soyulur. Patates soyacağıyla tabiriyle e, aynı elma soymuş gibi, patates soymuş gibi bunlar da tek tek ürünlerimiz soyulur. Soyulduktan sonra tekrardan bir ekibimiz o soyulan meyveleri, hurmalarımızı alır. Bu şekilde asılır.
Bu şekilde asıldıktan sonra, aparatları asıldıktan sonra bunun kuruma süreci başlar.
Hı hı.
Kuruma sürecinde de e, buna dikkat edeceğiz yine. E, küflenmemesi için, aralarının hava alması için, yani sık bir şekilde değil de seyrek bir şekilde dizilerek hava almasını sağlayacağız.
Hı hı.
Hava sirkülasyonunu.
Hı hı.
E, rüzgarın esinti alabileceği şekilde asılıp ondan sonra da kuruma sürecini bekleyeceğiz.
Bu özel tasarlanmış bir şey mi?
Bu özel tasarlanmış aparatları bunlar.
Hı hı.
Bunları da e, yine temin ediyoruz.
Hı hı.
Satan arkadaşlardan temin ediyoruz. Ondan sonra da Manisa'dan getirttirdik bunu.
Hı hı.
Ondan sonra da tekrardan ipe diziliyoruz. Bu şekilde asıp e, işte kurumasını bekliyoruz.
Anladım.
Kuruduktan sonra da tekrardan bu şekilde toplama e, şeylerine geçiyoruz. Topluyoruz. Ondan sonra siparişlerimize göre, taleplerimize göre müşterilerimiz bizden talep ediyor. Biz de ona göre hazırlıyor kasalarımızı. Saklama koşullarından bahsedecek olursak sıcağı sevmeyen bir meyvedir.
Aha.
Bunu e, serin yerde e, saklanır.
Aha.
Serin yerde muhafaza edilir. Yani özellikle şöyle söyleyeyim, e, sıfır derece gibi e, yerlerde saklanabilir yani.
Uygun koşullarda biz bu meyveyi tabii sakladık. Daha sonra satış kısmına geliyoruz. Satışı nasıl yapıyorsunuz peki?
Satışı da e, müşterilerimiz e, bizi internetten veya tanıdıklarımız oluyor. Ulaşıyor bize bir şekilde.
Hı hı.
Ulaştığı zaman işte beş yüz kilo, bir ton gibi e, talebine göre e, yani değerlendiriyoruz. Ona göre paketlememizi, ambalajımızı yapıp yaptıktan sonra müşterimize sağlam bir şekilde, güzel bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz.
Yani hem bireysel hem toptan satışınız var.
Yani hem bireysel hem toptan e, satışlarımız sürekli devam ediyor.
Peki e, şehir merkezinde belli bir yeriniz var mı? İnsanlar size internetten, telefondan vesaire mi ulaşıyor?
Belirli bir yerimiz yok. Belirli bir yerimiz Aşağı Azaplı köyünde oturuyoruz. İkametgah ettiğimiz yerimiz belirli yerimiz. Genelde zaten telefondan bize ulaşırlar.
O zaman bu bölgenin tanınan bilinen bir insanısınız yani.
Yani az çok bu bölgenin tanınan, bilinen biri olduğumuz için e, numaramızı istedikleri yerden, e, dostlardan ulaşabiliyorlar yani.
Peki e, size sosyal medyadan da ulaşmak isteyenler olursa e, nereden ulaşsınlar mesela?
Hı hı. Facebook'tan ulaşabilirler.
Sizin tecrübelerinizden hareketle bu sektörde gördüğünüz bir eksiklik, gedik, yetkililerden şöyle bir destek yapılsa veyahut şöyle bir imkan tanınsa daha iyi olur diyebileceğiniz şeyler var mı?
Bunların kurutma alanları oluyor. Kurutma alanları olmadığı için bizim maddi imkanlarımız yetmiyor mesela. Maddi imkanlarımız yetmediği için e, tam istediğimiz meyveyi alamıyoruz.
Hı hı.
Makineler oluyor, alanımız oluyor. Yani bunlara bir destek e, çıkartılırsa O zaman tabii halkımız da bundan faydalanır. İş sahası olarak da çok yani büyük iş veriyoruz biz.
Hı hı.
Bayanlarımıza, köylümüze mesela çevre köylerden gelip burada soymaya yaparlar.
Hı hı.
Ama işimiz işte şeyimiz, alanımız küçük olduğu için makinelerimize gücümüz yetmediğimiz için sadece kendi çabalarımızla, kadınlarla yani e, soyma şeklinde.
Hı
Ondan sonra kurutma alanlarımızda makinelerimiz eksik bizim.
hı.
Makinelerimiz olursa, kurutma pervaneli makineler oluyor bunların.
Hı hı.
Makinelerimiz olursa tabii o zaman iş sahamız daha büyük olacak. Daha çok iş e, sahası yani düşünebiliriz.
Hı hı. Yani köyde yaşayan bayanlarımız da bu sürece dahil oluyor.
Tabii ki bir mutfak masrafına bugün yani köydeki bayanların erkeklerine destek çıkması, bütçelerine destek çıkması için yani çok harika bence bir iş.
Hı hı. Ne güzel.
Çünkü geliyor mesela sabah burada geliyor, köyünün içinde, evinin içinde soyuyor.
Hı hı.
Ondan sonra yevmiyesini alıyor, aylığını alıyor, gidiyor mutfağına, evine bir destek, bir katkı oluyor yani.
Ondan sonra katkı olmuş. Evet, hem köyde okuyan öğrenciler için de bir gelir olmuş olur.
Tabii ki.
Son olarak şunu soralım. Bu meyvenin e, faydalarıyla ilgili e, bize neler söyleyeceksiniz abi?
Bu e, bağışıklık sistemini güçlendirir.
Hı hı.
İnsan vücudunu dik tutar. E, yani e, do, doping gibi bir meyve yani bu.
Evet. Kış ayında enerji veriyor.
Kış ayında yani tüketilen e, insan vücudunu sıcak tutan e, şeker oranı yüksek olduğu için e, yani insan daha enerjide daha dinç kalıyor.
Aha. Hı hı. Evet, yani kışın yenilebilen güzel meyvelerden bir tanesi diyebiliriz.
Aynen, çok harika bir meyve.
Bu tarz kurutma işi özellikle Avrupa'da, Amerika'da çok yaygın da bizim Türkiye'de biraz bu konuda herhalde geç kaldık ama tabii son zamanlarda bu konuda da böyle önemli çalışmalar yapılıyor gibi geliyor bana.
Bizim Türkiye'de geç kalındığı doğrudur. Bu da e, cesaret, bizim gibi küçük girişimciler.
Hı hı.
Küçük girişimciler e, pazarını bulamadığı için özellikle gecikiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ben diyorum ki ya ben on ton ürün kuruttum. Ben bunu nerede ihraç edeceğim?
Evet.
Nerede tüketeceğim? Bizi en çok engelleyen bu oluyor yani.
Hı hı.
Bir pazarımız olmuş olursa bizim eğer, o zaman bizim Türkiye'de, bizim halkımız da neden bunu kurutmasın?
Hı hı.
Neden buna girişimcilik yapmasın yani?
Doğru. Tamamdır Ali abi. Ee, Umarım her şey gönlünüzce olur, istediğiniz gibi olur. Ee, Hem bu meyve aracılığıyla da bizim bu Azaplı köyümüz tanıtılmış olur. Ee, Hem köyümüzün hem ilçemizin tanıtımı açısından da güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum ben. Bugün vaktini bize ayırdığın için ben teşekkür ederim.
Ne demek teşekkür, biz teşekkür ederiz.
Ee, Sizlere artık çalışmalarınızda başarılar diliyorum ben.
Sağ olasın, biz teşekkür ederiz.
Hurma çok güzel bir meyvedir. <laughs> Herkesin yemesini tavsiye ediyoruz.
Tamam, ne güzel.